Abi bizim araba da yıkanıyor.
Yolu kapat yolu, yolu kapat yolu.
Kırmızı ışıkta duruyordum. Alttan bir sesler geldi. Sonra arabanın ön tarafı sallanmaya başladı. Sonra suyu falan fışkırttı. Arabanın ön tarafı olduğu gibi havaya kalktı. İşte geri vitese takıp kaçabildiğim kadar kaçtım ama arabanın ön tarafı falan bayağı bir hasar aldı. Aracın ön tarafı falan bayağı bir hasar aldı. İşte ondan sonra zaten arabayı bu tarafa çektim. Yani suyun gelmeyeceği bir yere çektim. İSKİ'den falan geldiler arkadaşlar. Ekipler geldi. Orada müdahale ettiler. Suyu kestiler. Hatta yani o kadar su fışkırdı ki şeye kadar Eyüp Belediyesi'nin garajına kadar oradaki araçlara bile zarar vermiş. Oradaki araçlara falan taşlar fırlatmış. Bizim aracın önüne de falan taşlar geldi, şeyler geldi. Allah sağlık versin, ne yapalım? O yaşanacak bir şeymiş. Teşekkür ederim.
Elektrik çek, spreyli getir, sprey.
Bu yol araba. Bunun ambatı neredeydi? Erkan, elektrik siz oradan gelecek. Şu taraf nasıl ölçmüştün?
Hemen orada.
Şurada.
Buradan 3,5 çektin miydi?
Nerede?